altı yedi Eylül iki bin yirmi beş, av sezonunun ikinci haftasındayız. Oldcity Team olarak bıldırcın avıyla yolumuza devam ediyoruz. Köpeklerimizin ferması, dostlarımızın heyecanı ve doğanın bize sunduğu güzelliklerle yine unutulmaz bir av günü yaşayıp siz değerli ava gönül vermiş dostlarımız ile paylaşmak istiyoruz. Ustamız Yusuf Sarınay'ın el emeği ve ustalığıyla üretilen Diriliş Arms D on iki model kinetik tüfekler ile önce üveyik avında denemeler yaptık. Grup olarak çok beğendik. Şimdi de bıldırcın avında performansını deniyoruz. Hem işçiliği hem sağlamlığıyla avın keyfini artıran bu özel tüfekler sahada bizlere güven veriyor. Oldcity Team Av sadece bir tutku değil, bizim için bir yaşam tarzı. Sosyal medya hesaplarımızı beğenip yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Oldcity Team. Sadece av değil, bir yaşam biçimi.